Kocaeli'den herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlere oldukça merkezi bir konumda üç artı bir triplex havuzlu bir villayı tanıtıyor olacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz. Giriş kısmı bu şekilde. Hemen sağ tarafımızda müstakil havuzu var. Havuzu görüldüğü gibi dikdörtgen şeklinde yapılmış. Alt katta yine salon, mutfak ve lavabo tarzında bir yer var. Burası yaklaşık otuz metrekare kadar. Duvarlar taş dizayn edilmiş. Giriş katta panjur sistemi de yapılmış. Mutfak dolapları oldukça kullanışlı L şeklinde. Fırın Amerikan tarzı yapılmış. Burada bir barla ayrılmış. İkinci katta iki oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Burada ortak kullanımlı lavabosu var. Duş bir duvarla ayrılmış. Burada çamaşır odası bulunan başka bir oda var. Burası yaklaşık bir on beş metrekare kadar. Hemen karşımızda yatak başlığı şeklinde ışıklar yapılmış. Bu bölüm istenirse ayrılıp giyinme odası gibi de yapılabilir. Burada hem kombi hem çamaşır odası şeklinde burası. Burada yine yaklaşık bir on metrekare kadar ikinci bir odası var. Üçüncü katta geniş bir oda ve ebeveyn banyosu var. Evde aynı zamanda avizeler takılmış durumda. Bu ev yaz kış oturuma uygun, kalorifer tesisatı döşenmiş. Burada yine yaklaşık yirmi beş met-, yirmi metrekare kadar pardon, oldukça geniş bir yatak odası var. Burada yine yatak başlığı şeklinde düşünebiliriz. Hemen şurada ebeveyn banyosu. Bu şekilde. Bugün sizlere üç artı bir müstakil havuzlu, yüz elli metrekare net kullanım alanlı triplex bir villayı tanıtmaya çalıştık. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.